Merhabalar canlarım. Bugün sizlerle CSS'e giriş yapacağız. CSS'deki ilk videomuz. Hemen şöyle masa üstünden daha önceki derslerde oluşturduğumuz dersler klasörünü açıyorum. Burada artık bu klasörün içinde yeni bir klasör oluşturacağım. Sizin şu anda yapınızın nasıl olduğunu bilmiyorum. Ama ben şöyle yapıyorum. Eğer benle ilerliyorsanız siz de böyle yapabilirsiniz. Bir tane folder HTML açtım. Bu HTML dosyasının içine buradaki her şeyi atacağım. Ve bu sayede HTML'leri bir tarafta, CSS'leri bir tarafta tutacağım. Şöyle şunların hepsini, HTML'deki tüm örnekleri CTRL'ye basılı tutarak alıyorum. Bir tane almamışız. Şunu da alıyorum ve HTML'in içine atıyorum. Bunların hepsi HTML'in içine geçti. Buraya geri bir tane daha new folder CSS diyerek CSS klasörü içinde biz işlemlerimizi yapacağız. HTML eğitimimiz bitti çünkü artık CSS eğitimindeyiz. CSS eğitiminde ilk videomuzdayız. CSS'imize giriş yapıyoruz. Şimdi örnek olarak burada hemen direkt index.html'imi açıyorum. Altında da style.css dosyamı açıyorum. Şimdi biz HTML'de ne öğrenmiştik? HTML'in ana etiketlerini öğrenmiştik. Bunu eğer Visual Studio Code'de ünlem yaparak açarsak direkt olarak tüm bu HTML'in ana etiketleri geliyordu. Buralara teker teker değinmiştik. Head işte link yapılarının, sayfanın arka plan kodlarının ya da açıklamalarının, başlıklarının tutulduğu bölgeydi. Meta etiketimizde viewport responsive yapıları desteklemesi içindi. Buradaki Edge tarayıcısını desteklemek içindi. UTF-8 bizim Türkçe karakter kodumuzdu. Lang de en olursa İngilizce, TR TR olursa şu şekilde TR olursa büyük küçük İngilizceyi kapsaması içindi. Şimdi biz burada CSS dosyamızı nasıl bağlıyorduk? Normalde şöyle link CSS dediğimizde CSS dosyası bağlanıyordu. Yalnız arkadaşlar, CSS 3 biçimde yazılıyor. Bu 3 biçimi de bu derste göreceğiz. Şimdi ben bunu tekrar şöyle şuraya aldım. Eski yapımızı buraya getiriyorum. Birkaç gündür video atamıyorum bazı sıkıntılardan dolayı. Şimdi şunu şöyle şuraya attık. Ne yapıyorduk? Go live dediğimizde bunu canlı sunucuda çalıştırabiliyorduk. Hemen go live dedim. Canlı sunucuda çalıştırdım. Bunu şöyle aldım. Burayı attım ve bunu da sağa atıyorum. Burada da ne yapıyorduk? Canlı olarak görebiliyorduk. Şu sayfayı kapatabilirim. Ne yapabiliriz? Buraya CSS ilk ders diyelim. Şöyle title'ımızı değiştirmiş olacağız. Şimdi CSS 3 şekilde yazılıyor. Örnek olarak benim burada bir tane divim var. Bu div'e Bir arka plan rengi vermek istersem ya da bir boyut vermek istersem div ne anlama geliyordu? Box, yani kutu anlamına geliyordu. Biz burada div ile işte header bölümümüzü, main bölümümüzü, footer bölümümüzü oluşturabiliyorduk. Zaten bunlara HTML'de kapsamlı bir şekilde değindik. Yalnız burada div'in tam anlamıyla ne işe yaradığını ve ne şekilde olduğunu anlayacaksınız. Şimdi div'e burada ben bir arka plan rengi vermek istediğimde 3 yapıyla kullanabilirim. Birincisi bunun ID ya da class ismi vermektir. Nedir bu ID class? Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben ID verdiğimde ID benzersiz bir şeydir. Yani ben buraya mesela geldim, buraya dedim ki işte kutu. ID olarak kutu ismini verdim. Ben bu ID kutu ismini gidip başka bir yerde kullandığım zaman ikisine uygulanmaz. Sadece birine uygulanır. Ama ben burada eğer bunu class olarak verirsem, diyelim ki alt alta 10 tane divim var. Şu şekilde. Pardon. Şu şekilde alt alta 10 tane divim var. Bu 10 tane divin de aynı renkte, aynı boyutta, aynı cisimde olmasını istersem bu sefer class yapısını kullanıyorum. Ama diyelim bu 10 tane divin içinde benim tek bir tane özelleştirmek istediğim divim var. İşte ona gelip burada ID vererek, benzersiz bir isim vererek sadece ona işlem yapabilirim. ID ile class arasındaki mantık bu. Peki bu ID ve class'ı nasıl kullanıyoruz? İkisinin de kullanımına gelin öncelikle bakalım. Şimdi CSS'i biz HTML dersinde şu şekilde buraya yazarak görmüştük. Yani HTML dersinde buraya yazarak CSS'in verildiğini görmüştük. Yalnız ben bunları arada arada siz aşina olun diye gösteriyordum. Tam olarak göstermiyorum. Şimdi buraya geliyoruz. Head etiketleri arasına geliyoruz. Bir style etiketi açıyoruz. Style etiketi açtık. Şimdi burada da 3 farklı yöntemle bu div'e işlemler yapabiliriz. Şimdi birinci yöntemimiz nedir? Buraya biz bir class vermişiz. Class box demişiz. Eğer bir class'a stil vereceksek o zaman bunun başına nokta koymalıyız. Class'ta nokta. Noktadan sonra verdiğimiz ismi yazıyoruz. Ve alt kere 7 ile süslü parantezimizi açıyoruz. Şu şekilde açtık. Ben artık bunun içine verdiğim CSS'lerin hepsi bu box divine uygulanmış olacak. Örnek olarak gelin bir arka plan rengi verelim. CSS'de arka plan vermek için background color ismini kullanıyoruz. Burada renkler zaten alt alta çıkıyor. Eğer VS Code kullanıyorsanız. Kullanmıyorsanız buraya red, green, İngilizce karşılıklarını yazabilirsiniz. Yani görmek isterseniz de Eğer VS Code kullanıyorsanız da şu noktayı bir kere silip tekrar yazarsanız burası gözükecektir. Şimdi mesela burada ben neyi kullanacağım? Orange. Turuncu rengini kullandım. Kaydettiğim zaman gördüğünüz gibi ekranda hiçbir değişiklik olmadı. Çünkü bu divin şu anda bir boyutu ve bir genişliği ve bir uzunluğu yok. Bundan dolayı divin genişliği ve uzunluğu 0 piksel olduğundan dolayı ekranda bir yer kaplamıyor. Kaplamadığından dolayı dolayısıyla biz bir şey göremiyoruz. Şimdi CSS'te neyi öğrenmiştik? Width bizim genişliğimizde. Gelip burada genişliği 100 piksel dersem bir de burada ne vermem gerekiyor? Bir tane de uzunluk vermem gerekiyor. O da neydi? Height'ti. Uzunluğa da 100 piksel dersem. Bakın kaydettiğim anda kutuyu ekranda göreceksiniz. Canlı live'da çalıştığımız için, live server'da çalıştığımız için canlı olarak görüyoruz. Eğer live server'da çalışmayıp direkt olarak dosyayı açıyorsanız CSS stilini verdikten sonra sayfayı bir kere yenilemeniz yeterli olacaktır. Şimdi width'i zaten öğrenmiştik. Genişlik, height de bizim uzunluktu. Background color'da yeni olarak öğrendik. Tamam, BG color olarak tablolarda falan kullandık ya da şu şekilde şurada CSS vererek kullanmıştık. Ama burada da tam olarak değinelim. Birincisi background color. Burada isim olarak verilir. Bir de background color'un sadece background olarak kullanımı vardır. Burada da ben mesela red versem çalışır. Ama buradaki asıl mantık hex kodlarıdır. Yani burada bu renklerin birer hex kodu vardır. Örnek olarak 000 verirsem bu hex kodu siyahtır. Ya da mesela burada DBE, DBE, DBE diye bir tane vardı. Şu şekilde. Böyle verirsem işte bu renkte. Bu hex kodlarına nereden ulaşabiliriz? Şöyle ulaşabiliriz. Şuradan yeni bir sekme açıyorum. Bilgisayarım bugünlerde Android çalışıyorum diye biraz fazla ağır olabilir. Ondan dolayı kusura bakmayın. HTML renk kodları dersek zaten çıkacaktır. Benim her zaman kullandığım bir site var burada. Şurası. Burada renk seçim aracı da var. Buradan karışık olarak renkleri de seçebilirsiniz. Şu şekilde. Seçtiğiniz zaman değişiyor. Ha, sabit bir renk isterseniz de aşağı indiğinizde şöyle hex kodlarını görebiliyorsunuz. Mesela buradan gelip bir tane şöyle hex kodunu alırsam bunu, bu rengin getirip şurada background kısmına hex kodunu verirsem şu şekilde bu rengi buraya uygulayacaktır. Şimdi background ile background color arasındaki fark bu. Background'da biz bunları hex koduyla da verebiliyoruz. Ama background color'la ismini yazıyoruz. Sadece hex kodu mu? Hayır. Burada bir de çok kafanızı karıştırmak istemiyorum ama bunlara da değinmem lazım. RGBA var. Bunların bir de RGBA kodları var. Aynı şekilde. Bakın RGBA kodları da şunlar. Mesela bunu aldım.
Buraya getirdim. Şöyle şunları da böyle verebilirim. Red, green, blue, alpha diye böyle yan yana veririm. Bunları da verebilirim. Ama burada asıl kullanılan işlem bu şekildedir. Kopyalayamamışız. Şöyle geldim, tekrar kopyaladım. Buraya çektim. Bunu bu tarafa attım. Şu şekilde RGBA kodlarını da kullanırız. Burada şöyle bir özellik var. Sonuna mesela 0.8 diye bir şey verdim. Gördüğünüz gibi bakın biraz solgunlaştı. Yani saydamlaşma yapabiliyorum arkadaşlar burada. Şöyle ve eğer ne kadar düşürsem o kadar parlak, ne kadar yukarı kaldırsam o kadar canlı renkte alabiliyorum. Aslında RGBA'nın farkı da bu. Yani bizim verdiğimiz RGBA kodundan sonra bir virgül atıp 0,1 ile 0,9 arasında değerle bunu saydamlaştırabiliyorum. Ya da daha canlı bir rengi alabiliyorum. RGBA'daki farklar bunlar. Bunları ilk başta çalışırken notlar alabilirsiniz. Bu CSS'te yorum satırları nasıl kullanılır? Zaten bunları tek tek göreceğiz. Burada şimdi background hex koduna yarıyordu ve background'un içinde RGBA kodlarını da kullanabiliyordum. Virgül attığımda 0,1 ve 0,9 arasında değerle bunu saydamlaştırabiliyordum. Daha canlı da gösterebiliyordum. Şimdi burada ne yapalım? Şunu 0.9 yaparak daha canlı edelim. Burada birinci kullanımı gördük. Class ile. Eğer class olursa ismin başına nokta koyuyorduk ve class ismini verdikten sonra uyguladığımız CSS kodları artık ona işliyordum. Şimdi şurayı şöyle seçiyorum. CTRL Ö'ye basarak bunu bir yorum satırına alıyorum ki diğerlerini de görelim. Şimdi ikinci bir yöntem, buradaki etiket ismiyle de bu div'e bir şey verebiliriz. Stil verebiliriz. Mesela div dedikten sonra burada ben gelip yine width'ine 100 piksel, işte height'ine 100 piksel, genişliği 100 piksel, uzunluğu 100 piksel ve gelip burada background code red verirsem yine buna uygulanır. Peki diyeceksiniz ki burada class yerine div'i neden kullanmıyoruz? Şimdi şu şekilde. Mesela örnek bir siteniz var. Biz burada Paint'i çok kullanacağız aslında CSS'te. Çünkü ben size burada çok örnek göstereceğim. Mesela örnek bir siteniz var. Şu şekilde mantıkta bir site var. Burada header kısmı, logo ve menüler. Orta kısım bizim main kısmımız. Alt kısımda footer kısmımız. Şimdi main kısmı ikiye bölük olabilir. Mesela burada bir sidebar olur, menüler olur. Şurada da küçük küçük içeriklerimiz yan yana geliyor olabilir. Ya da daha büyük içerikler alt alta geliyor olabilir. Şimdi mesela ben div dersem bu sayfanın içindeki tüm divleri kapsayacak. Ama mesela ben sidebar'ın değişmesini istemiyorum.
Sadece buradaki divlerin değişmesini istiyorum. İşte burada devreye class'lar giriyor. Yani ben class'larla buradaki divlere belli bir isim verirsem o isme göre CSS kodumu veririm ve buradaki class, o class'a ait olan tüm divleri değiştirebilirim. Buraya da etki etmez. Ama sadece div etiketini verdiğim zaman sayfanın içindeki tüm divlere o etki edeceğinden dolayı sayfa içindeki yapıyı bozabilir. Arasındaki fark budur. Umarım iyi anlamışsınızdır. Şimdi burada divle de bu şekilde verebiliriz ama dediğim gibi burada class kullanılması daha iyidir. Çünkü ben bu sayfaya daha sonrasından da bir div ekleyebilirim. Ya da farklı yerdeki divlerin değişmemesini de isteyebilirim. Bundan dolayı class'ı biz çoklu olarak kullanabiliriz. Peki tekli ise ID ise nasıl bir kullanım olması lazım? Şimdi bu class'ı ID olarak değiştirdim. Daha sonra bu div'i ne yapıyorum? Yine seçerek CTRL Ö dediğimde yorum satırı olarak alıyorum. Şimdi ID'ye de CSS kodu vermek istediğimde diyez işaretini kullanıyorum. Nasıl yapıyorum? Alt GR ve 3 tuşuna basarsam diyez işaretini oluşturuyor. Daha sonra class ismini vermem yeterli. Buraya illa box girmeyebilirsiniz. Farklı bir şey girebilirsiniz. Mesela header alanına hazırlıyorsunuz. Header girirsiniz. Burada diyezden sonra header verirsiniz. Yani box sadece bir isimdir. Oraya istediğiniz ismi verebilirsiniz. Ama İngilizce kullanmanız her zaman daha iyidir. Buraya yine mesela width 100 piksel, height 100 piksel, background color mesela maroon. Sevdiğim bir renk. Bu şekilde ID'leri de bu şekilde kullanarak ID olduğunda başına diyez, class olduğunda başına nokta koyuyoruz. Element olursa direkt element ismini yazıyoruz. Ama dediğimiz gibi elementler önerilmez. Genelde ya class çoklu işlemler için, tekli işlemler için de ID işlemi kullanılması daha iyidir. Bir de bunun nasıl bir örneği vardı? Biz HTML'de çok kullanmıştık. Gelip burada mesela şöyle bir şey yapıyorduk. Etiketin içinde style diyorduk. Buraya gelip mesela background color işte red diyorduk. Buraya gelip width diyorduk. Width 100 piksel, işte height diyorduk. Buna da 100 piksel diyorduk. Bu şekilde de kullanabiliyorduk. CSS burada birinci şekli bu şekilde kullanılabilir. İkinci şekli bu şekilde kullanılabilir. Üçüncü şekli de CSS farklı bir sayfada yazılarak bu sayfaya import edilebilir. Şu anki en düzgün yapı da budur zaten. Yani ben CSS'i burada yazarım. Düzgün bir şekilde bu sayfamda olur. HTML de burada olur. Ben buradaki CSS'i bu sayfaya dahil ederim. Peki onu nasıl yaparız? Buradaki style kodunu siliyorum. Ya da buradan CTRL Ö alarak, ama CTRL Ö'yü alırsak tüm satır yapacaktır.
Zaten bunun kullanımını HTML'de de çok gördük. Mutlaka denemişsinizdir. Burayı siliyorum. Burada benim bir kodum vardı. İşte bu kodu buradan x'leyerek alıyorum. Ya da bunu burada bırakalım. CTRL-C yapıp kopyalıyorum. Bunu getirip oluşturduğum CSS klasörü içine atıyorum. Daha sonra burayı seçtikten sonra tekrar CTRL Ö yaparak buradan bu işlemi ne yapıyorum? Şurayı da kaldıralım. CTRL Ö. Neden kalkmadı? Şunları bir silelim bakalım. Şöyle elle silelim olmazsa. Evet. Alt Shift F. Evet. Şu şekilde otomatik düzenlemeyi de birazdan size göstereceğim. Hangi yapıyla kullandığımızı. Şimdi CSS kodlarımı bu sayfamın içine yazdım diyelim. Box'a bunu verdim. Ama şu anda bizim değerimiz ne? ID header. ID header'ı sadece kapsayacak. Diğerlerini görün. Div'i de görebilir. Zaten div'de de aynı şey var. Şimdi hem div'i hem header'ı görmüş olacak. Ondan dolayı bu iki kısmı kapatıyorum. Sadece ID header'la işim var benim. ID header div'ine ID'sine sahip olan işte div olabilir, P etiketi olabilir, farklı bir şey olabilir. İlla div olmak zorunda değil. Div'ler genelde ana yapıyı kurduğu için div üstünden gösteriyorum ki biraz aşina olun. Buraya yazdım diyelim ben CSS kodumu. Yazdıktan sonra artık burada style'yi kullanmama gerek yok. Ama yine siz bunu sayfanızın içinde not olarak bırakın. Ben şimdi size göstermek için gösteriyorum. Etiketimi açtım. Link, rel diyorum. Style, cheat diyorum. Bu bizim link yapımızın hangi yapıda olduğunu belirtiyor. Burada type ediyorum. Diyorum ki bu bir text CSS dosyasıdır. Daha sonra href etiketimi veriyorum. Diyor ki bunun yolu nerede? Ben de diyorum ki style.css. Yani bir nevi bize dosyamızın ismini soruyor. Bakın bunu verdiğim anda gördüğünüz gibi bakın CSS direkt olarak uygulandı. Yani ben buraya gelip purple vermiş olsaydım, mor vermiş olsaydım direkt olarak mor uygulanacaktı. Evet, CSS dediğim 3 faktör bu. Birincisi farklı dosya içinde yazılıp sayfaya import edilmesi ki bu önerilir. Şu anda da bu yapılıyor. Farklı sayfa içinde yazılıp index HTML'e import ediliyor. İkincisi head etiketleri açın içinde style etiketini açarak nasıl yapıyorduk? Style etiketini açarak bunun içinde CSS kodlarımızı yazmamız. Üçüncü kullanımımız neydi? Etiketlerimizin içinde CSS kodları yazmamız. Yani bu sadece div olmayabilir. Ben buraya gelip bir label atarım. Buradaki for'u silerim. Gel burada label'a derim ki merhaba dünya.
İşte ben burada gelip bu label'ın içinde de ben gelip burada yazabilirim. İşte style ederim. Color. Normalde orası mesela siyahtır. Ben gelip burada maroon. Maroon derim. Onu ne yaparım? Kırmızı yaparım. Ya da daha da gözüksün diye yellow derim. Sarı yaparım. CSS'i bu şekilde bunun içinde de kullanabilirim. Ya da bu label'a da oradaki ID header'ı verebilirim. Gördüğünüz gibi bakın bunun da arkası o şekilde oldu. Şimdi tekli kısımlarda header'ı, çoklu kısımlarda class kullanıyoruz. Genelde ID'ler ve class'larla çok çalışacağız. Arada çok nadir olarak belki etiketleri kullanırız. Farklı sayfada yazacağız ve buradaki index HTML'ın içine import ederek yazacağız. Bu videomuz bu şekilde olsun. CSS'in ana yapısını görmüş olduk. 3 tane kullanımı. Birincisi head arasında, ikincisi etiket arasında, üçüncüsü ise farklı sayfada yazılıp kullanacağımız sayfaya bu şekilde import etme kısmını gördük. Ayrıca şurada şunu göstereceğim arkadaşlar. Şu biz burada eklentiler yüklüyorduk ya. Bu eklentiler içine PHP format diye yazıyoruz. Daha sonra şuradaki format HTML in PHP'yi kuruyoruz. Peki bu ne işe yarıyor? İşte biz mesela düzensiz kodlar yazdık diyelim. Şu şekilde düzensiz kodlar yazdık. İşte yazarken illaki oluyor bu. Böyle düzensiz kodlar yazdığımızda Alt Shift F'ye basarak bu bize otomatik olarak düzenleyebiliyor kodlarımızı. Bu eklentiyi de kullanmanızı öneririm. CSS'in ikinci videosunda görüşmek üzere.